Sırada yine inanılmaz bir dolandırıcılık haberi var. İstanbul'da sahte internet sitesi üzerinden trafik, vergi cezası ödemek isteyenleri tuzağa düşüren bir şüpheli yakalandı. O tutuklandı. Olası taklitlerine karşı polis çok önemli uyarılar yaptı.
Sahte bir siteye rast geldim. dokuz bin dokuz yüz seksen yedi lira dolandırdılar.
Onu, diğerlerini, hepsini kandırdı. Sahte site kuran dolandırıcı vurgununun tadını çıkaramadan böyle yakalandı.
Geri ödemesini sağlasınlar. Türk emniyetine ve adaletine güveniyoruz.
Dolandırıcılar sahte trafik ve vergi cezası ödeme sitesi kurdu ve bu şekilde Türkiye genelinde onlarca kişiyi yüz bin liranın üzerinde dolandırdı. Bankaların şikayeti üzerine polis çalışma başlattı.
İnternet bankacılığı yoluyla Alanya Belediyesi'ne emlak vergisi ödemek istedim. Fakat sahte bir siteye rast geldim.
İnternete giren dikkatsiz mükellefler reklamla ön plana çıkarılan klonlu siteye kandı.
Ödemeye endeksli olduğumdan sahte olduğunu anlayamadım. dokuz bin dokuz yüz seksen yedi lira dolandırdılar.
Para ödeyip de cezalarının ödenmediğini fark edenler soluğu karakolda aldı.
Bankaların ve müştekilerin şikayeti üzerine Asayiş Şube Dolandırıcılık Masası ekipleri çalışma başlattı. Şüphelinin ismini belirledi.
Dolandırıcılık büro dedektifleri site kurucusu olduğu söylenen sahtekarı takibe aldı. Onu bir kargo şirketinde işte böyle yakaladı. Gözaltına alınan zanlı tutuklandı. Emniyet yeni dolandırıcılara karşı altın kuralları yeniden hatırlattı.
Peki internet dolandırıcılığı tuzağına düşmemek için ne yapmak gerekiyor? Vatandaşların yaptığı bariz hatalardan biri arama motoruna trafik cezası ya da vergi cezası ödeme yazdığı zaman bazı sahte sitelerle karşılaşma ihtimali. Bunlardan kurtulmak için ya yetkilendirilmiş resmi sitelere girmek gerekiyor ya da cep telefonundaki aplikasyonlar, uygulamalar üzerinden ödeme yapmak en doğrusu.